Oh, hey.
Herkese merhaba.
Welcome to Fanta Teneffüs.
Fanta Teneffüs'e hoş geldiniz.
Fanta Teneffüs is the most important thing in a student's life, and we will see many types of people around here today.
Fanta Teneffüs ders arana eğlence getirmek için burada. Bu teneffüs aralığını her okulda var olan çeşit çeşit insanı tanıyarak değerlendireceğiz.
We will investigate them.
Bu harika.
We will see. One of them is really cool girl, ambitious girl.
O havalı biri. Çok hırslı, hedef odaklı ve de başkalarını umursamıyor.
She doesn't care anybody in her life, and she's really amazing.
İşte sınıfın en popüler kızı kantine gidiyor.
Let's see.
Sıra mı bu? Okey. Ercan abi ben ilk teneffüs söylemiştim. 3 tane pitos vardı bizim. Süpersin, tamam. Ne var ya? Abi önceden söylemiştim diyorum. Kırmıyor beni Ercan abi. Söylemedim mi? Tamam, ne istiyorsunuz siz? Ya çay için sıraya mı girdin? Git otomattan al. Görmüyor musun adam ne kadar meşgul? Sen pizza fırınımız bozuktu diye hatırlıyorum Ercan abi. Pizzanız yok. Ayvalık tostu yapsın, çok güzel yapar. Okey, ayvalık tostu buraya da. Batuhan, <laughs> Batuhan deyince bakmıyor Ercan abi. Batuş, bir şey istiyor musunuz? Aley, Aleyna sen gel kendin al. Tamam, biz bu kadarız Ercan abi. Kaçıncı sınıfsın sen? İlk defa gördüm. 11. İlk çıkışın galiba sınıftan. Ha, Ercan abi benimle Batuhan'ınki buradan. Aleyna gelip kendi halleder.
Onun elinden telefon hiç düşmüyor.
Really, every time shoots videos with his phone, and he's really in creative ideas and many, many challenges.
Sürekli video çekiyor, oraya gidiyor, buraya gidiyor ve daima yeni fikirler peşinde. Azimli ve bütün challenge'ları ezbere biliyor.
He's doing everything on the video.
Şimdi sessiz olun çünkü o geliyor.
Let's see them.
Bana diyorlar ki her teneffüs garip garip storyler çekiyorsun. Evet, çünkü Instoş'ta çok fazla challenge, okulda çok az teneffüs var. Yani bu benimki aslında teneffüslerin azlığına bir baş kaldırı gibi düşünebilirsiniz. En zorlandığım challenge, ay şey galiba, arkadaşın günaydın deyince ne günaydını öğlen oldu diye bağırıp kaç. Yani ne kadar zor bir şey bu biliyor musunuz? İnanılmaz bir şey. Ve bence bu şu bakımdan çok önemli. Gerçek hayata karşı güçlenmemizi sağlıyor böyle şeyler. Ne demişler? Güldürmeyen şey güçlendir. O tarz bir laf vardı ya, o yani. Bu elim 2 yıldır böyle benim bu elim. Yani her an bir challenge dansına girmeye hazır. Çünkü hayatta böyle değil mi zaten yani? <laughs> Neden? Neden? <laughs> Tamam, müziği kapatabilirsiniz. Bu mesela evde Fanta bitmiş ne hissediyorsun challenge'dı. Ki gerçek yani. Hayatın içinden bir an yaşadık bakın. Challenge bir an yani. <laughs> Çektim bunu değil mi Buse?
We see many types of people in this video, some of them.
Okulun en ilginç insanlarını yerlerinde incelemeye devam edeceğiz.
And next video we will investigate more of them.
Diğer teneffüste görüşmek üzere. Fanta ve atıştırmalıklarını hazırlamayı sakın unutma.
And so do not forget your meal and Fanta to next Teneffüs.
Hoşça kal.